Evet, kütlelerinin ortalaması 46 olan 4 kişilik bir gruptan kütlesi 52 kilogram olan bir kişi ayrılırsa yeni kütle ortalaması. Evet arkadaşlar, ilk defa bu tarz bir soru çözeceğiz. Haydi bakalım deneyelim. Aritmetik ortalama bizim için neydi? Aritmetik ortalama, unutmayalım, bizim olan tüm verilerimizin toplamının, tüm sayıların toplamının kaç tane olduğuna bölümü, yani sayı adedine bölümü. Adete bölümünden biz aritmetik ortalama buluyoruz. Şimdi kütle ortalaması 46 olarak verilmiş. Arkadaşlar bakın, sonucu 46 vermiş. Kaç kişilik bir ekip? 4 kişilik bir ekip. Ama ben onların kütle toplamlarını şu an için bilmiyorum. Şöyle yazalım. Kütle toplamlarını bilmiyoruz. Ne yapıyorduk? Hangi sayı 4'e bölünürse 46 olur? O zaman 46 ile 4'ü çarptığımızda aslında bizim 4 kişilik grubumuzun kilolarının toplamı 184'müş. Şimdi sorumuza başlayabiliriz artık. Kütlesi 52 kilogram olan bir kişi gitmek istiyor. Hadi bakalım. Şimdi 184'tü. 52 olan bir kişi ayrılırsa, yani buradan çıkartıyoruz. Sonuçta biz de 4 kişiydik. Biri gruptan ayrıldığında kaç kişi kalmış olduk? 3 kişi kalmış olduk. Hadi işlemlerimizi yapalım. Evet, 132'yi 3'e bölüyoruz. 44 bizim yeni ortalamamız olmuş oluyor. Aşağıda bir alıştırmamız daha var. Yaşlarının ortalaması 16 olan 5 arkadaşa, yaşları 16 ve 23 olan 2 tane daha arkadaşları katılıyor. Evet, şimdi bize dikkat etmemiz gereken bir nokta. Yaşları belli olan kişiler katılacak ama bizim önceki grubumuzun yaş ortalamasını verdiği için öncelikle toplamı bulmam lazım. Nasıldı? Toplamı sayı adedine bölüyorum. Çünkü 5 arkadaşlar ve sonuç kaç oluyormuş? 16. Hangi sayı 5'e bölündüğünde 16 bulunur? O zaman yaş ortalamamızın sonucunda toplamı bulalım. Yaşları toplamı 80'miş. Şimdi bu yaş 80 olan ekibe 2 tane daha arkadaş geliyor. Yani 80'in üzerine Bir 16 yaşında bir de 23 yaşında iki arkadaş daha katılıyor. Toplam 5 kişiydik. İkisi de bize eklendiği zaman toplam artık 7 kişi olduk arkadaşlar. O zaman çıkan sonucumuzu yani 119'u 7'ye böldüğümüz zaman yeni yaş ortalamamız 17 olmuş. Geldik grafikli bir soruya. Grafiğe göre Gizem ve Gönül'ün çorap sayılarının renklerine göre ortalamalarını ayrı ayrı bulalım. Peki bizim için kolay bir soru, oldukça kolay bir soru. Kırmızı çorapları K harfiyle gösterdim. Kırmızı çoraplardan Gizem yani mavi olan arkadaşımızın bakın 8 tane var. Gönül yani yeşil olan arkadaşımızın 12 tane var. O zaman kırmızı çoraplar için 8 ve 12 sayılarını topladık. Sonra kaç tane arkadaş olaya dahil oldu? 2 tane böldük arkadaşlar. Kırmızılarımızın ortalaması 10 geldi. Hadi beyazlarımızın ortalamasını bulalım birlikte. Beyazlarımızın ortalamasını bulurken burayı böyle temizleyelim, kafanızda karışmasın. Beyazlar şu çizgiye kadar bakın. Gizem 6 tane beyaz. Gönül'e bakıyoruz. 10 tane beyaz. Toplayıp 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. 16 bölü 2'den beyazlar 8 taneymiş. Hadi gri çoraplarımızı bulalım sizinle. Grilere bakalım. Gri'de Gizem'in 2 tanecik çorabı var. Gönül'ün 6 tane çorabı var. 2 ve 6'yı topladık. 2 taneye böldük. 8 bölü 2'den cevabımız 4 olarak geldi. Başka ne renk çoraplarımız var? Hadi onları da yapalım. Siyah ve pembe. Siyah çorapları incelersek hemen baktık. 12 tane Gizem'in, 2 tane Gönül'üm var. Topladık 12 ile 2'yi. 14. 2'ye böldük. 7. Hadi bir de pembe çorapları bulalım sizinle. Pembe de eşit sayıdalarmış. Yani ikisinin de Gönül'ün de Gizem'in de 6'şer tane çorabı var. 6 ile 6'yı topladık. 2'ye böldüğümüz zaman sonucumuzu 6 olarak bulmuş olduk. Renklerine göre ayrı ayrı ortalamalarımız bu şekilde.
Veri gruplarını karşılaştırma. Şimdi hem açıklık hem aritmetik ortalamaya bakarak kimin daha başarılı, kimin daha istikrarlı olduğu konusunda bir kanıya varacağız. Arkadaşlar, 3 sınavdan aldığımız notlar verildiğinde ortalamaya bakarsak öncelikle aritmetik ortalama bize başarıları söyler. İkisinin de ortalamasını alıp kimin daha başarılı olduğunu bulabiliyoruz. Ayrıyetten açıklığa bakarsak kim daha istikrarlı, yani kim daha düzenli ders çalışmış şeklinde sorularımıza da cevap bulabiliyoruz. Haydi alıştırmalarla bunu biraz daha taçlandıralım. Bakın bize dikkat konusuna bir uyarı var. İki veri grubunda başarı karşılaştırması yapılırken aritmetik ortalaması büyük olan daha başarılıdır. Tabii ki öyle. Siz de biliyorsunuz ki karne notlarınızda ortalamaya göre alındığında öğrendik. Kimin daha notu yüksekse o daha başarılı oluyor. Ve burada iki veri grubundaki açıklık daha küçük olan daha istikrarlıdır. Çünkü açıklık ne kadar kayma olduğunu bize anlatır. Mesela bir öğrenci 70 ve ikinci sınavdan 75 aldı. Başka bir öğrenci 70 ve 90 aldı. Açıklık ne kadar küçükse o çocuk hep o yönde ilerliyor demektir. Aynı doğrultuda ilerliyor. Haydi alıştırmalarımıza bakalım. Aşağıda 4 ayrı pil markasının dayanma süreleriyle ilgili veriler verildi. Ortalama ve açıklarını karşılaştıralım. Pili kullanıma en uygun olanı belirleyelim. Ortalama nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Buradaki tüm sayılarımızı topluyoruz ve kaç adetse bölüyoruz. Ben sizin için bunu topladım. 387. 11 sayı var. 11'e böldüm. Maalesef virgüllü geldi. 35,18 ortalamayla dayanıyormuş. Mesela 35 gün virgül 18 daha gibi düşünebilirsiniz. Yani 35'i geçecek şekilde. Açıklık neydi? Bakın bizim için zaten küçükten büyüğe sıralamış. En büyükten en küçüğü çıkartma işlemine açıklık deniyordu. Hadi diğerleri için de aynı işlemleri yapalım. Verileri topluyorum. Kaç adet veri varsa bölüyorum. Ortalama buluyorum. Açıklık içinde en büyükten en küçüğü çıkartıyorum ve sonucumu buluyorum. Aynı şekilde hepsi için sayıların tümünü topluyorum. Kaç adet sayı varsa bölüyorum.
Ve aritmetik ortalamaları bulmuş oluyorum. Bakın aritmetik ortalamaları aynı geldi. Açıklık neydi? En büyükten en küçüğü çıkartıp sonucumuzu yazıyoruz. En büyükten en küçüğü çıkartıp sonucumuzu yazdık. Sizce hangi pil daha dayanıklıdır? Aritmetik ortalaması en büyük olan pil tabii ki daha dayanıklıdır. O yüzden A pili kullanılmalıdır. Çünkü aritmetik ortalaması hepsinin üzerinde, hepsinden daha yüksek diye bir karşılaştırma yapabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi zaten istikrar oranı en düşük olan yine A pili. Aritmetik ortalamaların eşit olduğu karşılaştırmada açıklığa bakılır. Açıklığı daha büyük olan grup, daha küçük olan grup daha başarılı kabul edilir. Arkadaşlar aritmetik ortalamalara baktık. Diyelim ki eşit çıktı. Olabilir. Bakın burada mesela eşit çıkmadığı için problem yok. Ama eğer ki A pili olmasaydı burada hepsi eşit çıkmış olacaktı. O zaman mecbur açıklığa bakacaktık. Açıklığı en küçük olan bizim için en verimli olmuş olacaktı. Bu not onu anlatmaya çalışmış. Haydi bakalım burada ne demiş? Bir tablo, Ece ve Beyza iki arkadaşlar beraber çözdükleri matematik testlerindeki doğru yanlış sayılarını vermiş bize. Demiş ki aşağıdaki soruları cevaplayalım. Hangi öğrenci daha başarılı? Biz başarıyı bulurken neye bakıyorduk? Aritmetik ortalamaya bakıyorduk. Unutmayalım. O zaman önce Ece için konuşalım. Sonra Beyza için konuşalım. Ece'nin tüm doğrularını topluyoruz arkadaşlar. 18, 14, 15, 17, 18, 16 ve 14 sayılarını topladık. Daha sonra kaç tane sayı topladıysak o kadar bölüyoruz ve 16 ortalamasını bulduk. Aynı şeyi Beyza için yapıyoruz. Beyza'nın doğrularını topluyoruz. Hepsini topladık. 98 yapıyor. Kaç adet var? 7. 7'ye böldük. Ortalaması 14. Kim daha başarılıdır sizce? Tabii ki ortalaması daha yüksek olan daha başarılıdır. Yıldızımız Ece oldu. Hangi öğrencinin bir sonraki testte yapabileceği soru sayısını tahmin etmek daha kolaydır? Arkadaşlar işte bakın bunun adı istikrar. Yani tahmin edilebilirlik bizim için istikrar demek. Bu da nasıl bulunuyordu? Açıklıkla bulunuyordu. Hadi bakalım hem Ece için hem Beyza için açıklık bulalım. Nasıl bulunuyordu arkadaşlar açıklık? Olabilecek en büyük sonuçtan en küçük sonucu çıkartıyoruz. Ece en çok 18 doğru yapmış. En az 14 doğru yapmış.
Ece'nin açıklığı bizim için 4. Beyza için konuşalım. Bakın Beyza en çok 20 doğru yapmış. En kötü yaptığı da kaç olmuş bizim için? 8 olmuş. 20'den 8'i çıkardık. 12. Kimin açıklığı daha küçükse o bizim için biraz daha istikrarlı ve tahmin edilebilir oluyor. Evet, geldik bir tablo daha. 6A, 6B, 6C ve 6D sınıflarının ortalamaları bize verilmiş ve açıklıkları, yani tahmin edilebilirlikleri de bize verilmiş. Diyor ki en başarılı ve en başarısız sınıfları bulalım. Bir de yazılı puanlarına birbirine en yakın olan sınıfı bulalım. Arkadaşlar önce buradan başlamak istiyorum. Yazılı notları birbirine en yakın demek istikrar demek. İstikrarlı olan herhangi bir not açıklığı en az olan nottur. Açıklığı en az olan bizim için 6A sınıfı oldu. En başarılı ve en başarısız. Şimdi başarı deyince ilk önce neye bakıyoruz? Ortalamaya. Arkadaşlar başarılı için konuşalım. 6B ve 6D sınıflarının aritmetik ortalamaları eşit. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Aritmetik ortalama eşitse ikisinin açıklığına bakıyoruz. Açıklığı küçük olan bizim için daha başarılı olmuş oluyor. O zaman en başarılı sınıf 6B, en kötü, en başarısız sınıf tabii ki ortalaması en düşük olduğu için 6C sınıfı olmuş oluyor. Haydi şimdi etkinlik, alıştırma ve testlerimizi çözelim. Konumuzu tamamen bitirmiş olalım. Aşağıdaki sayı dizilerinin ortalamalarını ve açıklıklarını bulunuz. Arkadaşlar ortalama neydi? Haydi son kez artık tanımını bir kez daha yapalım. Buradaki tüm sayıları topluyoruz. Kaç tane bize sayı verildiyse hepsini topluyoruz ve kaç adetse bölüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 taneymiş. 5'e böldük. Topladık ve böldüğümüz zaman ortalamamız 28 geldi. Açıklık neydi? Hadi bunun da son kez tanımını birlikte yapalım. Açıklık bir veri grubunda en büyük sayıdan en küçük sayımızın çıkartılma işlemiyle oluşan veriydi. En büyük kimi gördünüz? 50. En küçük kimi gördük? 10. Çıkartıyorum birbirinden. 40 olarak sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Evet, geldik aritmetik ortalama. Hepsini topladık sevgili çocuklar. Kaç tane ise böldük ve ortalamamızı bulduk. Açıklık neydi? En büyükten en küçüğün çıkmasına açıklık deniyordu. 37'den 18'i çıkardığımız zaman sonucumuzu bulduk.
Evet, bazıları şimdi buradan bilinmeyen gördüğü zaman tedirgin olabiliyor. Ama hiç tedirgin olmanıza gerek yok. Hep aynı şeyleri yapacağız. Hiç korkmayın, olur mu? Hadi bakalım. Ortalamayı verdim diyor. Zaten bize bilinmeyen verdiği zaman ortalamayı vermek zorunda arkadaşlar. Hadi toplamını bulalım sizinle. Sayıların toplamı kaç adet sayı varsa ki 4 tane var, böldüğüm zaman 15 gelecekmiş. Ne yapıyorduk? Hemen kısaca hatırlayalım mı? Hangi sayı 4'e bölünürse 15 gelir diyorduk. Ve bunların toplamının sonucu 4 kere 15'ten hemen yaptık 60 olması gerekiyor. Bu bildiğimiz yere kadarki kısmı da toplayabiliriz. 34 ile neyi toplarsak 60 buluruz sizce? Tabii ki çıkartma işlemimizi yapıyoruz ve x'i bulduk. X bizim için 26. Zaten bize onu sormuştu. X'i bulduktan sonra bakın x bizim için en büyük değer oldu. Açıklık nasıl bulunuyordu? En büyük değerden en küçük değeri çıkarttığımız zaman açıklığı buluyorduk. Hadi bir daha yapalım aynısını. Bu sefer siz de deneyin benimle birlikte. Sayıların tümünü topluyoruz. Kaç tane sayımız varsa hepsini topluyoruz. Bilinmeyen de bu toplam görünümüne dahil oluyor. Kaç adetse bölüyoruz ve bana ortalamanın 19 gelmesi gerektiğini söylüyor. Nasıl soruyorduk kendimize, hatırlayalım mı? Acaba hangi sayıyı 5'e bölersek cevabımız 19 olur? Tabii ki çarparak buluyoruz. Buradaki sayıları da toplayalım, hemen kısaca yazalım. 80 ile x'i topladığımız zaman çarpımın sonucundan 95 geliyormuş. X o zaman bizim için 15 geldi. Hadi açıklığını bulalım. 15 geldiği için en büyük ve en küçük değeri etkilemedi arkadaşlar. En büyükten en küçüğü çıkardık. Cevabımız 20 oldu. Evet, bunun aritmetik ortalaması açıklığından kaç fazla? Haydi bulalım. Aritmetik ortalama nasıl bulunuyordu? Buradaki tüm verileri topluyoruz. Topladık 116. Kaç tane varsa böldük ve aritmetik ortalamamızı 29 bulduk. Peki açıklık neydi? Açıklık verinin en büyüğünden en küçüğünün çıkartılmasıyla oluşuyordu. Onu da çıkardığımız zaman 40'tan 17'yi çıkarttığımız zaman cevabı 23 bulduk. Bize diyor ki ortalama açıklıktan kaç fazladır? 6 fazladır.
Evet, kütleleri 48, 60 ve 54 olan 3 kişilik gruba kütlesi kaç olan bir kişi gelirse ortalama değişmez. Nasıldı? Hemen yıldızımı atıyorum. Ortalamayla aynı değere sahip biri gelirse değişmezdi. O zaman hemen ortalama buluyorum. Sayılarımı topladım. 162. 3 tane sayı topladığım için 3'e böldüm. 54. Bana 54 kilogram olan biri gelirse ortalamamı değiştiremez diyorum. Evet, yaş ortalamaları 16 olan 3 kişilik bir gruba yaş ortalaması 26 olan 2 kişi gelecek. Yaş ortalaması ne olur mu demiş. Haydi bakalım. Yaşları ortalaması 16 olan 3 kişilik bir ekip. Yani toplamını bilmediğim o yaşları 3'e böldüğünde 16 buluyormuş. Hangi sayı 3'e bölünürse 16 olur? Demek ki bizim arkadaşlarımızın yaşlarının toplamı önce aslında 48'miş. Bu gruba yaş ortalaması 26 olan 2 kişi katılırsa, hadi yapalım onları da. Başka bir yeni grup var. Onların da toplamı, ama bunlar sadece 2 kişi. 2'ye bölündüğünde 26 buluyormuş. O zaman bize ilave olacak yeni arkadaşlarımızın toplamları hemen bulalım. 52'dir. Haydi bakalım. Ne yapıyorduk? Zaten bu arkadaşlar grupta vardı. Yeni gelenleri de ilave yapıyorum. Peki toplam kaç kişi olduk? 3 kişi önceden vardı. 2 de şimdi geldiği için 5 kişi olduk arkadaşlar. 100'ü 5'e böldük. Yeni ortalamamız bizim için 20 oldu. Evet, yukarıda bazılarının yaşları verilen 4 kişilik grubun yaş ortalamasını verdim zaten ben, 17 oldu diyor. Ne yapıyorduk? Bize verilen tüm sayıları topluyoruz. Şimdi benim bildiklerimi topladığım zaman 51 geldi. Artı bir de Ceyda var. Sonra bunlar 4'e bölündüğü zaman ortalama 17 olması gerekiyormuş. Nasıl soruyorduk kendimize, hatırlayalım mı? Hangi sayı 4'e bölündüğünde 17 olur? Evet, 51 ile Ceyda'nın yaşını topladığımız zaman 68 olması gerekiyormuş. O zaman Ceyda arkadaşımız 17 yaşındaymış diyoruz. Geldik teste. 9 tane sorumuz var. Çok kısa süreceğini göreceksiniz. Açıklığını bulalım. Hem bir konu tekrarı olmuş olacak. Açıklık neydi arkadaşlar? En büyük veriden en küçük veriyi çıkarttığımız zaman oluşan sonuçtu.
4 kişinin yaş ortalaması. Ortalama nasıl bulunuyordu? Yaşları topluyoruz. Hepsinin yaşlarını topladık. 84 yaptı. Kaç kişiler? 4 kişiler. Cevabım 21 oldu. Veri grubunun aritmetik ortalaması 9 olduğuna göre demek ki bilinmeyeni bulmam gerekiyor. Açıklık nedir? Evet, bu üçünü bir toplayalım sizinle. 34. Bir de bunlara x ilave olup toplam 4 sayıya bölündüklerinde 9 bulmam gerekiyormuş. Hangi sayı 4'e bölündüğünde 9 gelir? Evet, 36 sayısı. O zaman 34 ile x'i toplayınca 36 buluyorsak x bizim için 2 oldu. Şimdi sayılarımız 11, 17, 6 ve 2 olmak üzere. Açıklık nasıl bulunuyordu sevgili arkadaşlar? En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartıyoruz ve sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Salih matematik yazılılarından 68 ve 80 almış. Şimdi 68 aldı. 80 de aldı. Üçüncü sınavı bilmiyorum. Şöyle üçüncü sınav yazalım. Toplam kaç sınava girdi? 3. Peki ortalamasının kaç olmasını istiyoruz? 76. Ne yapıyorduk? Hangi sayı 3'e bölünürse cevap 76 olur diyoruz. İkisini çarptık. O arada bunları da toplayalım birlikte sizinle. 148 ile 3. sınavını topladığımız zaman 76 kere 3'ten dolayı 228 bulmamız gerekiyormuş. O halde çıkardık birbirinden arkadaşlar. 3. sınavdan ancak 80 alırsa ortalaması 76 olabiliyor. Evet, sayıların aritmetik ortalamasıyla açıklık toplamı. Haydi bulalım. Aritmetik ortalama neydi? Tüm sayıları topluyoruz. Oradaki tüm sayıları topladık. 64. 4'e böldük. 16. Açıklık neydi arkadaşlar? Açıklık en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartmaktı. En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkarttığımız zaman cevabımızı bulduk. Ama benden istemiş ki bunları toplar mısın? Hemen topladık. 37 olarak cevabımızı bulmuş olduk. 6 tane sayının ortalaması 23. Evet, 6 sayının toplamını bulalım hadi. 6 sayının toplamını 6'ya böldüğüm zaman ortalamanın kaç gelmesi gerekiyormuş? 23. O zaman 23 ile 6'yı çarptım. Yani 6 sayının toplamı, hemen yazalım.
Bizim için 138 geliyormuş. Diyor ki bana sayılardan 4'ünün toplamı 86. Diğer iki sayının ortalaması nedir? Şimdi ben elimdeki 6 taneden bildiğim 4 taneyi çıkartırsam bana o bilmediğim 2 tane kalır. Onların da toplamı 52 oldu. Ortalama istediği için 2 tane sayı kaldığından dolayı 2'ye böldüm ve cevabı 26 olarak buluyorum. Evet, burada yaşları belli olan kişiler var. Fakat dikkat edin, 3 kişi 16 yaşında, yani 16, 16 ve 16 yaşlarında 3 kişi var. 25 tane varmış. Hemen yazdım. 2 tane de 21 varmış. Yazdıktan sonra neydi ortalama? Buradaki her şeyi topluyorum. Yani 16, 16, 16, 20, 20, 20, 20, 20, 21, 21'i topladım arkadaşlar. 190 geldi. Peki kaç tane sayı topladık? Tek tek hepsini sayıyoruz. 10 tane sayı toplamışız. O zaman ortalamamız 19 gelmiş oldu. Hangisi daha istikrarlı? İstikrarlıysa nasıl olması gerekiyordu? Açıklığı bizim için küçük olması gerekiyor. Açıklık neydi arkadaşlar? En büyük değerden en küçük değerin çıkartılması. Çıkardığımızda bunun açıklığı 19. Aynı şekilde en büyükten en küçüğü çıkartıyoruz. Yine en büyükten en küçüğü çıkarttık. Aynı şekilde işlemlerimize devam ediyoruz. Açıklığı en küçük olan bizim için en istikrarlı olandır diyoruz. Son olarak aynı ürünü satan 4 mağazanın haftanın ilk 5 gününde yaptıkları satışlar verilmiş. Yani A mağazası bu şekilde satış yapıyor. Tablomuzu yan olarak vermiş. Hangisi daha başarılı? Şimdi başarı neyle ölçülüyordu? Öncelikle aritmetik ortalamayla ölçülüyordu. Haydi bakalım. Aritmetik ortalamasını buldum. Arkadaşlar buradaki tüm sayıları topladım ve 5'e böldüm. 60 geldi. B için tüm sayıları topladım. 340 geliyor. 5'e böldüğümüz zaman 68 bulduk. Aynı şekilde tüm sayıları topluyorum ve tüm sayıları topluyorum. İkisinin de aynı geliyor. 300 bölü 5, 300 bölü 5, 60 geldi. En başarılı, satış konusunda en iyi olan kimdir? Tabii ki ortalaması en yüksek olan B'dir. Konumuz burada bitti. Başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdiden başarılar, bol testli günler diliyorum.